Samsun'un Bafra ilçesinde denizde boğulma tehlikesi geçiren anne ile kızı kurtarılırken, onları kurtarmak için denize girerek kaybolan kuzenlerinin cansız bedeni denizden çıkartıldı. Bafra ilçesi Koşu Mahallesi'nde Ankara'dan yakınlarının düğünü için Samsun'a gelen Sevilay Kılıç, kızı Elif Kılıç ve kuzeni Emrah Kılıç deniz kenarına gitti. Burada mendirek üzerine kayalıklardan kayan on üç yaşındaki Elif Kılıç denize düştü. Denize düşen kızını kurtarmak için anne Sevilay Kılıç suya atladı. Anne kızın çırpınışlarını gören kuzenleri Emrah Kılıç da onları kurtarmak için denize atladı. Kayalıklarda balık tutan iki kişi tarafından anne kız boğulmaktan son anda kurtarılırken Emre Kılıç ise denizde kayboldu. Emre Kılıç'ın cansız bedeni arama çalışmalarının ardından sahile seksen metre uzaklıkta dört metre derinlikte bulundu. Emre Kılıç'ın cesedi Bafra Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.